Bu tabanca av tüfeğini alıp parçalayıp ardından üzerindeki boyayı söküp bu şekilde
Hiçbir zaman bilmediğimiz bir şeyi konuşmadık. Yapamadığımız bir şeyi de biz yaptık demedik.
Resmen ve resmen çok yağmurlu, berbat, bol miktarda ıslandığımız bir gündeyiz.
Merhabalar dostlar. Bu videomuzda özellikle sizlere göstermekten, tanıtmaktan çok memnun olacağım gerçek bir dünya klasiği markanın, yani Browning'in Maxus'u ile karşınızdayım. Bakınız, Browning Maxus yapı olarak gene piyasada görebileceğiniz av tüfeklerinden daha farklı bir av tüfeği. Çünkü bu tüfek bir gazlı. Gazlı ama kuyruktan yaylı. Buna karşılık diğer gazlılardan farklı olarak kurdurma çubuğu yok. İster istemez tabii ki icra yayı haliyle arka taraftan kuyruktan yaylılar gibi ön tarafı tüfeğe ayrıca mekaniğidir. Yük olmayan bir av tüfeği ama buna karşılık başlığı da hareketli. Bakınız, tüfeği şöyle dikkat ederseniz şurasına bastırıp bunu buradan kaldırıp bunu buradan aldığımız zaman özellikle sizlere şunu göstermek istiyorum. Bakınız, ön tarafta icra yayı yok. Şimdi bu tüfek atışta. Mekanizması ön taraftan ayrılıyor. Kuyruktan yaylı kinetik av tüfeklerindeki gibi. Yani mekanizmanın kendisi ileri geri yapıyor. Bu ön taraftaki kısım bu kısmı tutuyor. Her şey yerinde. Haliyle arkadaşlar özellikle bir şey söylemek isterim. Hareket eden parça yapısı anlamında Browning Maxus gerçekten güzel, seri hareket eden. Gene yeni nesil bir av tüfeği olarak farklı bir tüfek yapısıyla sizlere geliyor. Özellikle omuzluğu gene darbeyi çok güzel absorbe eden, ağırlığı gene çok güzel, omuzlaması ve yüzlemesi çok hoş bir av tüfeği ve takması, dikkat ederseniz şu kısımdan bastırıp bunu buradan alıyorsunuz haliyle. Bu tüfekte aynı zamanda sökerken ve takarken kundak ezme de yok. Ve gene güzel çalışan, çocuğunuza bile miras bırakabileceğiniz o kadar farklı bir av tüfeği ki, yani şu tüfeği sahip olmak bu tüfeğe. Gerçekten bu bile ayrı bir zevk. Bu gerçek bir dünya klasiği bir markanın özellikle çok düşünerek, çok taşınarak, çok güzel tasarlayarak sizlere takdim ettiği çok güzel bir av tüfeği. Evet dostlarım, <clears throat> Eminim ki pek çok kişi ne yazık ki böyle bir tüfeğe sahip olamayacak ama pek çok kişi bu tüfeğe sahip olmak isteyecek. Bu nedenle özellikle hani yapısındaki belli ufak tefek birkaç farkı sizlere göstermek suretiyle bu güzel tüfeği sizlere tanıtmak istedik. Uzun bir video serisi çektik. Uzun bir zamandan beri sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Bu nedenle aynı zamanda bana katlandığınız için, videolarımı seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Evet dostlarım, sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Artık huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Hepinize ebedi dostluklar diliyorum. Evet dostlarım, şimdilik hoşça kalın.